Dünyanın çarkını. Bakın bunu nasıl yazmışım. Ve benim sponsor arıyorum. Bu o, dört yüz sayfalık kitabım. iki bin şiirim var. beş cilt oluşuyor. Bekliyorum. Bir sponsor acilen bekliyorum. Sponsor ve sponsorları bekliyorum. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikten abone oluyorsun. Dünyanın çarkını. Bakayım nasıl yazmışım. Belki dünyanın çarkısın. Belki dünyanın çarkısın. Bil ki gönlüm hep seni sevdi. Katil niye, niye taktın peşime? Sevmiyorsan sen öldür beni. Sevmiyorsan sen öldür beni. Senin yüzünden neler çektim. Senin baharın kışa dönsün. Gündüzün hep karanlık kalsın. Çilekeş hep hayatın olsun. Zalim, zulüm edenler, onlar da geldi geçti. Bedenler toprak oldu. Hesap nasıl verecek? Etme bulma dünyası, kötülerin yuvası. Her şey geldi gidiyor. Hak alacak masumlar. Ezilip de büzülürsün. Garip garip görünürsün. Karslı Cemal bilinirsin. Cemal Gökçe sen yazarsın.